Kyani iş ortaklığımın ilk haftasındaydım ve kafamda her şey çok netti. Biliyordum ki Kyani ile hem kendi hayatımı hem de sevdiklerimin hayatını sağlık, varlık ve zaman anlamında iyileştirebilirdim. Ama eşim ve kızım henüz Kyani fırsatını anlamış değillerdi. Yapılacak en doğru şeyin onlara her şeyi en başından ve yerinde anlatmak olduğuna karar verdim. Kyani'ye geldiğimizde henüz binanın önündeyken kızım ve eşimi bir merak sarmıştı bile. 60'ın üzerinde ülkede faaliyetlerini sürdüren, sunduğu fırsatlarla milyonlarca insanın ve sevdiklerinin hayatlarını değiştiren eşsiz bir firma. Sağlıklı bir yaşamı destekleyen ürünler, kendi işinin patronu olmak, daha fazla gelir şansı ve sevdiklerinle daha çok zaman geçirebilmek. İçeri girdiğimizde sıcak bir çalışma ortamı ve her tarafta işini severek yapan mutlu insanlar vardı. Beni Kyani ile tanıştıran çiftle sohbet ederken kızım ve eşim sabırsızlanmaya başlamışlardı. Sıra katılacakları eğitimlerle Kyani'yi daha yakından tanımaya gelmişti. Katıldığımız ilk toplantı Kyani'nin harika ürünlerini tanımak için bir fırsat oldu. Ailem doğal içeriklerle üretilen, yüksek teknoloji ve bilimsel çalışmalarla desteklenen Kyani sağlıklı yaşam ürünlerinden çok etkilendi ve ürünleri kullanmaya karar verdi. Bir sinerji içinde birbirlerini tamamlayarak ihtiyacınız olan tüm desteği sağlayan muhteşem ürünler. Aileme pazarlama planından, primler ve pasif gelir gibi ayrıcalıklardan bahsedilirken Kyani'ye karşı ilgilerinin arttığından artık emindim. Sabah alarm sesiyle uyanıp mutsuzlukla gidilen işlerin aksine çalışma saatini kendi belirlediği bir iş tam da eşime göreydi. Kızımın okula devam ederken ek gelir kazanma, değişik ülkelere yapılan ücretsiz seyahatlere katılma fırsatını da şimdiden hissedebildiğini anlamak zor olmadı. Dolaşmaya devam ederken her odada Kyani ailesini tanımaya çalışan insanları ve onlara yardımcı olan tecrübeli iş ortaklarını görüyorduk. Kyani çalışanları şirketin can damarı iş ortaklarına ve müşterilere eksiksiz destek olabilmek için enerjik ve yoğun bir tempoda çalışmaya devam ediyorlardı. Burası adeta büyülü bir dünyaydı. Başarı öyküleriyle dolu bir yuvaya dönüşmüştü gözlerinde. Her köşede sevdikleriyle bu fırsatı paylaşan, başkalarının hayatlarına da dokunmak için çalışan insanlar vardı.
Kızım kendisi gibi üniversite döneminde Kayani ticareti yapmaya başlayan iş ortaklarını dinleme şansı da yakaladı. Sıfırdan başlayıp istedikleri zamanda ve yoğunlukta çalışarak yükselen iş ortaklarını izlemek sadece bize değil, salonu dolduran kalabalığa da ilham vermişti. Kurumsal şirketlerde üst düzey yöneticilikten gelenler, çeşitli firmalarda maaşlı işlere mahkum olmaktan sıkılıp Kayani'de dünya çapında ticaret kuranlar, kendi işletmelerini bırakıp Kayani ailesinde büyük başarılara ulaşanlar. Bizimkilerin çoktan ikna olduğuna artık emindim. Kayani'den ilk ödülümü kazandım bile. Ailemin mutluluğu ve güveni. Kayani'nin harika ürünlerini ve büyüleyici iş fırsatını artık biz de tüm sevdiklerimizle paylaşacağız. Daha fazla sağlık, varlık ve zaman fırsatıyla insanların hayatlarını değiştirmeye devam edeceğiz.